Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, İnşallah bugün dört unsur üzerine konuşmaya gayret edeceğim. Aslında daha önceki videolarda bahsettiğimiz bir mesele vardı. Sırat Köprüsü'nün Ay feleğinden Tarık feleğine kadar olan boyutta kurulacağından bahsetmiştik. Dikkat edin. Yaşadığımız dünya üzerinde ve bedenimiz üzerinde etkin olan dört element var. Toprak, hava, su ve ateş. Ve bu elementler katmanlar halinde ay feleğine kadar etkin. Bu neyi anlatıyor bize? Bu elementlerin nefsani anlamda, yani şeytani bilinç noktasında üzerimizde bir takım etkileri var. Bu etkilerden biz eğer kurtulabilirsek, sıyrılabilirsek ancak o zaman Allah alem ay feleği ve ötesi bize açılacak demektir. Daha önceki sohbetlerimizde bahsettiğimiz bir mesele vardı. Birimden çıkan her oluş iki bilinçten birine hizmet eder. Ya Rahmani bilince hizmet edersiniz ya da şeytani bilince hizmet edersiniz. Üçüncü bir ara yer yok. Bu noktadan baktığımız zaman nefs ya şeytani bilince hizmet eder yahut rahmani bilince hizmet eder. Bu bakımdan sohbet içinde Allah alem hayvani nefs ve insan nefs olarak ayırarak anlatmaya gayret edeceğim. Şimdi insan olma yolunda yükselirken beden tabiatından kaynaklanan yani hayvani nefs insan olma yolculuğunda sürekli insanın önünü kesmeye çalışır. Ve onu sürekli olarak bu beden kaydında ben bu bedenim düşüncesinde tutmaya çalışır. Hayvani nefsin özellikleri bu anlamda toprak, su, hava ve ateş elementlerinin özelliğinde oluşur. Zaten bedenin yapısına dikkat ederseniz toprak, su, hava ve ateştir. Aynı zamanda yer küremiz olan dünyanın da unsurları yine toprak, su, hava ve ateştir. Bu elementlerin her biri insanda belli özellikleri aşikar eder. Zaten toprak, su, hava ve ateş burçlar noktasında değerlendirilir. Dikkat edin. İşte toprak burcu olanlar, işte ateş burcu, su burcu, hava burcu olanlar şeklinde. Neden bu şekilde bir ayrım olmuş? Bu noktada toprak elementi sabit değer yargısı oluşturma, belli şartlanmalar oluşturma ve bunların tutsağı olma, aynı zamanda da maddiyata inanılmaz bir düşkünlüğe çekiyormuş insanları.
Su bu noktada aşırı yemeye içmeye ve cinselliğe düşkünlüğe iterken, nefsani anlamda diyorum, hayvan nefsi anlamında, hava ise insanı istikrarsız, dengesiz, disiplinsiz yapıp Allah alem tembelliğe itiyor. Ateş en tehlikelisi ki iblisin elementi biliyorsunuz. Enaniyet, kibir, gösteriş, gazap, şan, şöhret, kin, nefret, hiddet, şiddet, intikam duygusu bunlara çekiyor insanı. Böylece bu hayvan nefs, insani nefsi ve beraberinde de aklı esir alıyor. Ve bu bahsettiğimiz ateş, hava, su, toprak unsurları birimde zaman zaman aktive olup Allah alem aynı hayvanlar gibi hiddetlenmesine, kızmasına, zaman zaman şiddet uygulamasına, sövmesine, küfretmesine, şehvetine yenik düşmesine Allah alem. Bunun yanında yeme içmeye aşırı düşkünlüğe, sekse aşırı düşkünlüğe itiyor. Ve ne oluyor bu kişi zamanla? Üstünlük davası, ateş elementinin tesiriyle Allah alem, tevazudan uzaklık, kendini beğenme, her şeyi bildiğini iddia etme noktasına götürüyor. Ve en acısı da bu aslında sağdan şeytanın yaklaşması diye tabir edilen olgu. Bir süre sonra bu noktalarda, yani ilmi noktalarda ilerleyen bir kişi kendini alim zannetmeye başlıyor. Ve bu noktada inanılmaz bir enaniyete düşüyor. Bana göre en büyük düşüş budur. Ben şunu öğrendim bunca yıl içinde. İlmin arttıkça boynun bükülmeli. Eğer tevazun artmıyorsa yolun doğru yol değildir. Çünkü bu yol teslimiyet yoludur. Bu yol enaniyetle yükselme yolu ya da şan şöhretle adını sanını duyurma yolu değil. İlmin arttıkça boynun bükülmüyorsa, bu noktada ademiyet noktasında ilerlemiyorsan ve sende kibir artıyorsa, benlik artıyorsa hangi noktadan olursa olsun doğru yolda değilsin demektir. İlk başta bahsettiğimiz gibi bu elementler sadece bizim bedenimizde değil, bizim arzımız olan dünyada da ay feleğine kadar dikkat edin, bütün boyutları kaplıyor. Kişinin insani bilinç noktası bu elementlerin az önce bahsettiğimiz tabiat olarak onu esir eden boyutlarından kurtulursa ve kişi onları bertaraf ederse Allah alem yavaş yavaş bilinci yükselmeye başlıyor. Ama birim hangi element olursa olsun bunların kendi üzerindeki etkisini bertaraf etmediği sürece dikkat edin, dış alemden onun hayatına giren tüm birimler, yani insanlar hep o unsura göre karşısına gelir.
Bakın niye gelir? Birim o noktada bir güç kazansın. Allah alem sabırla hareket ederek ateşe ateşle karşılık vermeme noktasında meleke oluşturabilsin diye. Bunu başaramadığı sürece de o birimin o elementle sınavı hiçbir şekilde bitmez. Su, hava, toprak. Bunlarla Allah alem mücadele noktasında tüm canlar yıllar içerisinde hepimiz bunları deneyimledik. Nispeten daha kolay oluyor. Bir meleke kesbetmek, mücadele etmek, yememe içmeme noktasında belli bir süre oruçlarla bunu başarma noktasında başta zorlansan da zaman zaman çok zorlansan da bir süre sonra gerçekten inanılmaz bir derecede bu noktada bir irade koyabiliyorsunuz ortaya. Hava ve su noktasında açığa çıkanlarda da öyle. Bunların da önüne geçilebiliyor ama en zoru hangi element? Canlara şimdi sormuş olsaydım direkt cevap ateş olarak gelirdi. Neden? Çünkü iblisin oluşumuna sebep olan element ateş. Ve en zor elementle sınav bu noktada açığa çıkar. Ve birimin karşısına çıkan her kişi bu ateş elementinin çok feci etkisindedir sanki bu noktada. Ateş neyi getiriyordu? Enaniyet, kibir, gösteriş, gazap, kin, nefret, hiddet, şiddet, intikam duygusu vesaire. Ve bizler Allah alem, alemimizde bu elementin sınavını geçerken sürekli olarak bu unsurun etkisi altında inanılmaz derecede kalmış insanlarla her an sınava gireriz. Ateş bildiğiniz gibi saf ateş şeklinde gelip bizi yakmaz. Ancak o ateş tabiatında olan varlıkların karşımıza çıkmasıyla bizi yakar. Eğer bu konuda şuurlu bir şekilde davranabilirsek ve sabırlı olabilirsek Allah alem bu seviyeyi daha rahat aşabiliriz. Ve zaten bu seviye kazasız ve belasız Allah alem atlatılabilirse birim yavaş yavaş ay feleğine doğru ulaşır ve bu felek manası insanı kapladığı zaman Allah alem bu ateş tabiatının insan üzerindeki tesiri tamamıyla kalkmaya başlar. Ve birim artık bir bilinç varlık olduğunu fark eder. Yani o noktada aslında kişiyi yakan ben duygusudur. Yani kendini bu beden sanmak ve ben duygusuyla aleme haddini aşarak akmak yüzünden aslında ateşle her an imtihan olur. Dediğimiz gibi bu seviye, bu elementle olan sınav en zor sınavdır. Ve işin en acı tarafı, hani bunu deneyimlediğimiz için söylüyoruz Allah alem, en yakınlarınızla, çocuklarınızla, eşlerinizle, annenizle, babanızla Allah alem sınanırsınız bu noktada.
Hatta iblisin bu noktada en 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 hassas olarak saldırdığı mana boyutu belden aşağı noktalardır. Allah alem bu noktada iftiraya bile uğrayabilirsiniz. Bayan erkek fark etmez. Her zaman canlara şöyle söylüyorum ben. Karşınızda emare bilinç seviyesini gördüğünüz zaman, bakın ben birim Ayşe Fatma demiyorum. Çünkü o bir bilinç aslında alemde rahmani bilinç ve şeytani bilincin kulları noktasında bir sürü varlık, gölge varlık var. Ve bir ateşle karşılaştığınız zaman onun aslında şeytani bilinç noktasından geldiğini düşünün. Ahmet'ten, Mehmet'ten, Fatma'dan, Ayşe'den, eşimden, kocamdan, çocuğumdan geliyor diye düşünmeyin. Ve o noktada siz rahmani bilinci kuşanıp o şekilde bir tavır sergileyin inşallah. Yani gelen ateşe ateşle cevap vermediğiniz anda o tabiatın hükmüne girmezsiniz ve o sizi aşağı çekemez. Ve bu noktada sabır gösterirseniz, yani mukavemet ederseniz Allah alem, teslimiyet açığa çıkar sizden ve neticede de artık o elementle sınavınız yavaş yavaş biter. Aksi halde canlar çok iyi bilirler. Bu noktada bir meleke kesbetmediğiniz sürece o elementle sizin sınavınız asla bitmez. Bunu biz hatta kaset sarma örneğiyle anlatmıştık. Gelinler olur, kaynanalar uğraşırlar. Kaynanalar olur, gelinlerle uğraşırlar yani. Ya da bir ömür boyu kocasını çekiştirir insanlar mesela. Öyle korkunç ki aslında. Öldükten sonra düşünün, sürekli o kaseti saracaksınız. Çünkü onunla kayıtlandınız. Ve tüm oluşlar o şekilde gelecekse ne kadar acı değil mi? Burada arınamadığınız her konuyla ilgili ahir boyutta sırat sürecinde çok güzel zebun ederek arındıracaklar sizi. Akıllı olan insan burada boyun bükmeyi ve burada bunu halletmeyi başarma noktasında hareket eder. Aslında hani Mehdi gelecek, İsa inecek deniyor ya, mana boyutu itibariyle bunun karşılığı nedir insanda acaba? Ha, zahirde bu iniş gerçekleşebilir. Çünkü şeriat neyse hakikat odur, hakikat neyse şeriat odur. Düsturunca madde manadır, mana da maddedir. Birbirinden ayırmayız biz hiçbir zaman. Ama mana olarak baktığımız zaman buna kişiye İsa'nın inmesi denen olay da işte bu seviyede açığa çıkar. Zaten Luka İncil'inde şu şekilde bir ifade var. Yahya hepsine şöyle cevap verdi. Ben sizi suyla vaftiz ediyorum ama benden daha güçlü olan geliyor. Ben onun çarıklarının bağını çözmeye bile layık değilim. O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek diyor. Daha önceki videolarda bahsetmiştik canlar. Allah zati ateşini arşın üzerine gayb eylediğinde sadece aslında bizim bedenlerimizde de rahmet sahası açılabilsin diye o ateşi aleme celal nuruyla yayar.
Ve bunlar bize celali oluşlar ve tecelliler şeklinde görülür. Az önce bahsettiğimiz gibi. Aslında hepsi bunların bizim haddimize çekilmemiz ve hakiki kulluğu açığa çıkarabilmemiz için gelir. Yani rahmeti sebebiyle gelir. Zaten isimlerinden en güzel isimlerinden biri Zülcelal vel İkram'dır. Celali gelmeden ikramı gelmez. Allah alem. Zaten İsa Aleyhisselam'ın hayatına baktığımız zaman yaşadığı dönemde Romalı askerlerin elinden neler çekti, Ferisilerden neler çekti. Ve o dönemde dikkat ederseniz bir iznihi, yani Allah'ın izniyle ölüleri diriltip, alacalıları iyileştirip körlerin gözünü açma noktasında zaten Baba Cebrail'dir mana olarak bu noktada, o ruhullah'tır. Çok şey yapabilecekken ne yapmıştır? O ateş çıkışına, o celal tecellilere teslim olmuştur. Yine İbrahim Aleyhisselam'a bakacak olursak, Nemrut'un yakmış olduğu ateşten kurtulabilecekken ve hatta Cebrail Aleyhisselam gelip ona destek ve yardım etmek istediğinde ne yapmıştır? Onu da kendinden uzaklaştırmış, reddetmiş ve ateşe atılmayı seçmiş. Ve sonra ne denir? O ateş ona gülgülistan oldu denir. Çünkü ateş elementinin etkisinden, onun yakıcılığından, teslimiyet dışında, boyun bükmek dışında, içine girmek dışında kurtuluş mümkün değil. Kurtulmaya çalışmak, mücadele etmek, hatta birebir aynı etkiyle karşılık vermek bu noktada sadece ateşinizi büyütür. Ve o elementin tutsaklığında kalırsınız. İşte Hazreti İsa Aleyhisselam da, Hazreti İbrahim de bu noktada bu hakikati gördükleri için ateşe mukavemet etmediler, mücadeleyi değil teslim olmayı seçtiler. Çok dikkatli tefekkür etmemiz lazım canlar bu noktalarda. Zaten yıllar içerisinde çok bu sohbetleri yaptık biz canlarla. Ama yine de tekerrürde fayda var. Kanalımıza yeni abone olan canlar var. Onlar için de zaman zaman sohbetler yapmak istiyorum Allah alem. İnşallah anlaşılır oluyordur anlattıklarımız. Şimdi suyla temizlenmek var. Bir de ateşle temizlenmek var. Dikkat edin. Su ilimdir zaten. İlim insana gelir. Kişi o ilimin doğruluğu noktasında kalbi mutmain olur ve bilinçlenme noktasına gelirse Allah alem, bu sefer o ilmin karşılığını acaba açığa çıkarabilecek mi diye tecelliler, imtihanlar yağmaya başlar. Ve bu noktada birimden edindiği ilim doğrultusunda doğru tavrı sergilemesi beklenir Allah alem. İşte o noktada zaten yanışlar başlar.
Yani su ile destek olur ama sonra İsa Aleyhisselam'ın hani o sizi ateşle vaftiz edecek noktası açığa çıkar. Ve buna şükretmemiz gerekir canlar. Şükretmemiz gerekir. Eğer sizler hayat içerisinde bilinçlenme noktasında gayret içindeyseniz, bu noktada hakikaten samimiyseniz, içtenseniz, Allah şahidim olsun ki bu noktada kendi deneyimlerimden ve canların deneyimlerinden çıkarak söylüyorum bunu. Allah size her hatanızda celaliyle muamele ederek tokatlar ve sizi kendinize getirir. Bilinçsiz biri bu tokatları musibet olarak görürken bilinci açık bir insan bunların uyarı olduğunun farkına verir ve o kadar sevinir ki. Çünkü sizi muhatap alan bir sistem vardır ya. Demek ki o noktada siz bilinçleniyorsunuz demektir. Ve buna sadece şükran duymak lazım bu noktada. İnşallah anlaşılır bir sohbet olmuştur. İnşallah anlattıklarımızı hal etme noktasında canlar gayret içine girerler diyerek sohbetimi burada bitirmek istiyorum. Sadakallahu azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.